Kızılcık Şerbeti yeni sezonda neler olacak? Öncelikle, Kıvılcım ve bebeğine bir şey olmasın diyenler beğeni tuşuna basmayı unutmasın. Kızılcık Şerbeti dizisi sezon finalinin etkisinden hala çıkamadık. Şok eden sahneler hala hafızalarımızda. Fatih hastaneye kaldırıldı. Kıvılcım ise bebeğini kaybetme tehlikesi yaşamakta. Fakat içiniz rahat olsun. Kıvılcım'ın bebeği kurtulacak. Kıvılcım yeni sezonda bebeğini sağlıklı şekilde kucağına alacak. Yani güzel gelişmeler olacak. Işıl da kurtulacak. Mustafa ise akıl hastası olduğu için hapisten kurtulacak. Peki dizimizde başka neler olacak? Bölüm, Kızılcık Şerbeti tarihindeki en çarpıcı finallerden biriydi. Mustafa'nın psikolojik çöküşü, Yaza Merhaba Partisi'ni kana buladı. Silahını önce Koray'a, ardından Işıl'a ve Fatih'e doğrultan Mustafa, son olarak babası Abdullah'a Rus ruleti oynatarak ekranları kararttı. Nilay'ın balkondan düşmesi, Kıvılcım'ın hamilelik stresiyle yere yığılması ve vurulan karakterlerin belirsiz akıbeti, izleyicileri cevapsız sorularla baş başa bıraktı. Sosyal medyada Kare Kızılcık Şerbeti etiketiyle patlama yapan tartışmalar, yüz dördüncü bölümün bu kaosun sonuçlarını çözmekle başlayacağını gösteriyor. Peki, yeni sezon nasıl bir başlangıç yapacak? İşte şaşırtıcı tahminlerim. Mustafa'nın yüz üçüncü bölümdeki Rus ruleti sahnesi, dizinin en gerilim dolu anlarından biriydi. Silahı kendine ve babası Abdullah'a doğrultarak ekranı karartan Mustafa'nın akıbeti, yüz dördüncü bölümün en büyük gizemi. Burada cesur bir tahminle, Mustafa'nın intihar etmediğini, ancak ağır bir psikolojik travma sonrası akıl hastanesine yatırıldığını öne sürüyorum. Mustafa'nın karakteri, Emrah Altıntoprak'ın muhteşem oyunculuğuyla sezon boyunca konuşuldu. Onun diziden tamamen ayrılması, senaryo için büyük bir kayıp olur. Bu yüzden, Mustafa'nın hayatta kaldığını, ancak bir süre akıl hastanesinde tedavi gördüğünü görebiliriz. Belki de yüz dördüncü bölüm, Mustafa'nın hastanede bir terapist eşliğinde geçmişiyle yüzleştiği sahnelerle açılır. Bu sahneler, onun Işıl ve Koray'la olan çatışmasının kökenine inerek seyirciye duygusal bir derinlik sunabilir. Mustafa'nın akıl hastanesine yatırılması, aynı zamanda Ünal ailesi üzerinde yeni bir dram dalgası yaratır. Abdullah, oğlunun bu haline dayanamayarak suçluluk duygusuyla boğuşabilir. Öte yandan Mustafa'nın hayatta kalması, Nilay'ın balkondan düşme olayındaki rolünü sorgulayan yeni bir hikaye başlatabilir. Mustafa'nın katil damgası yemesi, Ünal ailesinin toplumdaki prestijini daha da sarsabilir. Bu, dizinin toplumsal statü ve aile bağları üzerine kurulu temalarını güçlendiren bir unsur olur.
Nilay'ın balkondan düşmesi, yüz üçüncü bölümün en şok edici anlarından biriydi. Sosyal medyada hayranlar, Nilay'ın ölebileceği konusunda bölünmüş durumda. Benim tahminim, Nilay'ın hayatta kalacağı yönünde, ancak bu olay onun karakterinde köklü bir değişikliğe yol açacak. Nilay, bugüne kadar entrikaları ve manipülatif tavırlarıyla öne çıktı. Ancak balkondan düşme olayı onun hayatına yeni bir perspektif getirebilir. Belki de yüz dördüncü bölümde Nilay'ı hastanede, fiziksel ve duygusal olarak iyileşmeye çalışırken görürüz. Bu süreçte Nilay'ın oğlu Metehan'la ilişkisi derinleşebilir. Belki de ilk kez bir anne olarak sorumluluklarının farkına varır. Şaşırtıcı bir yorum olarak Nilay'ın bu olay sonrası dini bir uyanış yaşayabileceğini düşünüyorum. Kızılcık Şerbeti, modern ve muhafazakar yaşam tarzları arasındaki çatışmayı işleyen bir dizi. Nilay'ın yaşadığı travma, onu daha manevi bir yola itebilir. Belki bir tarikata katılır ya da manevi bir rehber arayışına girer. Bu, diziye yeni bir dinamik katar ve Nilay'ın karakterini yeniden inşa eder. Öte yandan, Nilay'ın hayatta kalması, Işıl'la olan düşmanlığını daha da körükleyebilir. Nilay, Işıl'ı suçlayarak yeni bir intikam planı peşine düşebilir, bu da dördüncü sezona entrika dolu bir başlangıç yapar. Kıvılcım'ın yere yığılması ve hamileliği, yüz üçüncü bölümün bir diğer kritik noktasıydı. Sosyal medyada Kıvılcım'ın ölebileceği iddiaları dolaşsa da, Evrim Alasya'nın dizinin ana karakterlerinden biri olması nedeniyle bu pek olası değil. Tahminim Kıvılcım'ın bebeğini kaybetme riskiyle karşı karşıya kalacağı, ancak sonunda hem kendisinin hem de bebeğin kurtulacağı yönünde. yüz dördüncü bölümde Kıvılcım'ı hastanede Ömer'in desteğiyle iyileşirken görebiliriz. Ancak bu süreç, Kıvılcım'ın psikolojik olarak çöktüğü bir dönemi başlatabilir. Modern, güçlü bir kadın olarak bilinen Kıvılcım'ın bu kırılganlığı, seyirciyi şaşırtabilir ve karakterine yeni bir katman ekleyebilir. Daha da şaşırtıcı bir tahmin olarak Kıvılcım'ın bu olay sonrası Ömer'le evliliğinde bir kriz yaşayabileceğini düşünüyorum. Ömer'in, Ünal ailesinin trajedisindeki rolü nedeniyle suçluluk hissetmesi çiftin ilişkisini sınayabilir. Belki de Kıvılcım, Ömer'in ailesine karşı bir mesafe koymaya karar verir. Bu da modern muhafazakar çatışmasını yeniden alevlendirir. Kıvılcım'ın bebeğiyle ilgili endişeleri, aynı zamanda Doğa ve Çimen'le olan ilişkisini de etkileyebilir. Doğa, annesinin bu yeni sorumluluğu karşısında kendini ihmal edilmiş hissedebilir, bu da anne kız arasında yeni bir gerilim yaratır. Fatih'in vurulması yüz üçüncü bölümde Doğa'yı derinden etkileyen bir olaydı. Fatih'in hayatta kalıp kalmayacağı, yüz dördüncü bölümün en büyük sorularından biri. Tahminim, Fatih'in ağır yaralı olarak kurtulacağı, ancak bu olayın Doğa ile ilişkisini tamamen değiştireceği yönünde.
Fatih'in vurulması Doğa'nın ona karşı hissettiği öfkeyi bir süreliğine yumuşatabilir. yüz dördüncü bölümde Doğa'yı Fatih'in başucunda karmaşık duygularla mücadele ederken görebiliriz. Ancak bu, onların ilişkisini kurtarmaz. Aksine, Fatih'in iyileşmesi sonrası Doğa'nın boşanma kararını kesinleştireceğini düşünüyorum. Şaşırtıcı bir yorum olarak Doğa'nın yeni sezonda bambaşka bir yola girebileceğini öne sürüyorum. Belki de Doğa, diş hekimliği kariyerini bırakıp yurt dışına gitmeye karar verir. Bu da onun karakterine özgürleşme teması katar. Fatih'le olan bağını tamamen koparması, dizinin ana aşk hikayelerinden birini bitirse de, Doğa'nın bağımsız bir kadın olarak yükselişi seyirciyi şaşırtabilir. Öte yandan, Fatih'in iyileşmesi sonrası Mustafa'yı suçlaması, aile içinde yeni bir çatışma dalgası başlatabilir. Abdullah'ın vurulup vurulmadığı, yüz üçüncü bölümün cevapsız bıraktığı en büyük sorulardan biri. Tahminim, Abdullah'ın hayatta kalacağı, ancak Işıl'ın öldüğü yönünde. Işıl'ın ölümü, Mustafa'nın intikam planının bir parçası olarak dramatik bir etki yaratır ve Ünal ailesini derinden sarsar. Abdullah, Işıl'ın kaybıyla suçluluk ve öfke arasında sıkışabilir. Bu, onun Pembe'nin ölümüyle zaten sarsılmış olan ruh halini daha da kötüleştirir. Şaşırtıcı bir tahmin olarak, Abdullah'ın yüz dördüncü bölümde yeni bir karaktere, belki de Ayhan Dayı olarak anılan gizemli bir figüre yakınlaştığını görebiliriz. Ayhan Dayı, Ünal ailesinin geçmişinden gelen bir dost ya da düşman olabilir ve diziye yeni bir entrika katabilir. Abdullah'ın bu yeni karakterle ilişkisi, aile içindeki dengeleri altüst edebilir ve Ömer'le olan kardeşlik bağını sınayabilir. Kızılcık Şerbeti, her yeni sezonda sürpriz karakterlerle hikayeyi zenginleştirmeyi seviyor. yüz dördüncü bölümde yeni bir karakterin diziye katılarak Ünal ailesinin dinamiklerini değiştireceğini düşünüyorum. Bu karakter, belki de Mustafa'nın akıl hastanesinde tanıştığı bir doktor ya da Işıl'ın geçmişinden gelen bir akraba olabilir. Yeni karakter, dizinin modern muhafazakar çatışmasına yeni bir bakış açısı getirebilir. Örneğin, yurt dışından dönen, liberal bir iş insanı olarak Ünal Şirketler grubuna ortak olabilir. Kızılcık Şerbeti analiz videomuz bu kadar. Tekrardan görüşmek üzere, hoşça kalın.